Tüm istekleriniz ve dilekleriniz gerçekleşir inşallah arkadaşlarım. Peki nasıl bu gerçeğe dönüşür? Şimdi önünüzde taptaze kullanılmamış kocaman bir yıl var. Günleriniz, haftalarınız, aylarınız size hizmet edecek. Para da gelebilir, başarı da gelebilir, özgüven de gelebilir, güzel bir ilişki de gelebilir. Peki nasıl programlamalısınız? Şimdi ben bu yılbaşı denildiği zaman ne güzel işte sabahlar olmasın bu kafalarda değilim. Yani bir gün sonra pert bir şekilde uyanmanın sana güzellik anlamında bir katkısı yok ama şu kafaya da karşıyım. Yeni yıl niye abartıyorsunuz ki? Hayır, tam aksine ve değerlendirmelerini yapıp derslerini alıp atmak istediğim belki adımları belirleyeceğim bir yıl. İşte tam da bu noktada arkadaşlarım bir start noktası aslında. Yeni bir başlangıç noktası. Zaman artık o kadar hızlı geçiyor ki günler hızlı bir şekilde birer birer akıyor. O yüzden bu taze tertemiz sayfalarınızı nasıl dolduracağınızı şimdiden belirlemeniz çok önemli. Eğer istekleriniz sadece dilek, istek olarak kalırsa hiçbirisi gerçeğe dönüşmez. Peki bu işe nereden başlayacağız arkadaşlar? En çok merak ettiğiniz konudan başlayacağız. Hani geçen gün bir anket yapmıştım. Herkes işte para, para, para demişti. Gerçekten de para meselesi önemli. Kabul edelim arkadaşlar. Para mutluluk getirir mi? Size böyle bir edebiyat yapmayacağım. Bırak işte para mutluluk getirmez diye. Ama size şunu söyleyeyim. Bu videoyu izleyen normal bir geliri olan birisiysen, daha zor getiriyorsan mesela ayın sonunu, elbette para sana mutluluk getirecektir. Ama sen yani multimilyonersen ya da çok zengin birisiysen daha fazla para seni daha fazla mutlu etmez. Ama burada mesela izliyorsunuz, hepimize daha fazla para mutluluk getirebilir. Ama para bütün kötülüklerin anasıdır. İşte paracı olmayın, işte para kazanmaya çalışıyor bu gibi aslında anlayışlar sizi yoksullaştırmaya ikna etmek için geliştirmiş düşüncelerdir. Kanaatkar olmanız için geliştirilmiş düşüncelerdir. Daha fazlasını isteme, girişimci olma, mücadele etme. Şimdi bakın arkadaşlarım, para konusuna giriyoruz. Bakın bu para konusunda önemli olan şey, eğer ki zengin olmak istiyorsanız cebinde ne kadar paranın olduğu, eğer zenginlik bilincin varsa önemli değildir. Çünkü onu arttırırsın o zenginlik bilinci varsa. Parayı oluşturan bir güç bu zenginlik bilinci. Para dediğimiz şey çünkü arkadaşım bir enerji. Daha iktisadi bir tanım yapayım. Değerin değiş tokuş sistemi. Banknot üzerinde asıl mevzu o kağıda nasıl bir anlam yüklediğiniz. İşte sihir de burada başlıyor bak. Her şey parayı çekmenin temel prensiplerinden ilkiyle başlıyor. Yani parayla olan ilişkiniz arkadaşlarım. Parayla olan ilişkinizi düzeltmezseniz parayı çoğaltamazsınız. Bu ilişki de parayı sevmek. Parayı seven insan dediğimde bazı arkadaşlar bunu antipatik algılamış olabilir. Çünkü parayı seven insana antipatik bakılır, öyle değil mi? Sevmediğimiz bir şey bizde durmaz arkadaşlar. Bu sevgi için işte parayla ilgili olan negatif blokajlarımızı da temizlememiz gerekiyor. Örnek veriyorum, geçeceğim birazdan hepsine. Para bende durmuyor, hemen gidiyor dersen muhtemelen bu düşünceye uygun davranışlar da geliştirmen kuvvetli ihtimal. Örneğin harcadığınız paraya ne gibi enerji yüklüyorsunuz arkadaşlarım? Hemen somutluyorum. Bakın hani soyut kalmasın.
Zorunluluk hissiyle mi birisine ya da bir ihtiyacına para veriyorsun, yoksa minnet ve özgürlük duygusuyla mı veriyorsun? Bakın inanın bu fark öyle büyük ki paranın akış yönünü bile değiştirebilir. Şimdi geçen gün bir reklam şirketimiz için bir işimiz vardı bizim. İşte adam haliyle ödemeyi de önceden istedi. Hani ben arkadaşlar hani eski Erdem mesela çok daha gençlik yıllarımda böyle bekletirdim. Biraz daha böyle şey yapardım. Hiç adamı ikiletmeden anında gönderdim. Anında ama dakikasında gönderdim. Ve dekontuyla da birlikte istediğim işi de gönderdim ona. İşimiz de hızlandı. Adam benim ciddiyetimi anladı ve tabii ki onun sonucunda da o reklam işinin getirisi de hızlı oldu. Eskiden harcamalarımda bakın arkadaşlar kaybettiğimi sanıyordum. Bir yerlere, bir şeylere, bir program aldığımda ya da bir şeyler satın aldığımda da bir destek aldığımda aslında yaptığım harcamayla, bir bedel ile hizmet alma hakkında söz sahibi oluyordum arkadaşlar. Ve sorumluluğu aldığın şeyde hakkını ararsın. Bu bakış açısını benimsediğinde aslında zihninizle birlikte hayatınız da değişmeye başlıyor. Çok mu zenginsin Erdem? Hani diyebilir bazı arkadaşlar. Hani böyle bir video çekiyorsun diyebilirsiniz, yani böyle bir şey gelebilir. Şimdi bu zenginlik bilinci bende çalışıyor arkadaşlar. Hani nasıl çalışıyor? Şu ana kadar da hani kendi finansal özgürlüğüm var. Kendi işimi yapıyorum. Kendi zamanımda çalışıyorum. Kendi sevdiğim şeyleri yapıyorum. Yatırım konusunda kendimi geliştiriyorum. Hani bu yolda aslında kendi işimde, kendi serüvenimde, kendi kahramanım olma yolunda ilerliyorum. Benim gibi arkadaşlarımız da var aramızda. Beni izleyen biliyorum da. Biz bu yoldayız arkadaşlar. Hani biz de zaten izleyen arkadaşları da bu yola aslında davet etmeye çalışıyoruz. Şimdi bu zenginlik bilincinde olursan da bu yolda sen de bu yolda kendi serüveninde, yolculuğunda kendini inşa edersin. Aslında demek istediğim şey bu. Kısacası ilk adım arkadaşlar parayla olan ilişkiniz. Şimdi mevcut durumuna bakarak yoksulluk ya da parasızlık üzerine odaklanmayın işte. Zenginlik bilincinde bu çok önemli. Bolluk ve zenginlik bilincine dikkatinizi kaydırın. Parası olan birisi de eğer kıtlık bilinci varsa arkadaşlar, yani pinti birisi ise o sadece finansta zengin olsa bile, finans konusunda zengin olsa bile zenginlik puanı düşüktür. Şimdi zenginlik bilinci için bu zenginlik puanını anlamak önemli arkadaşlarım. Sizin zenginlik puanınız kaç? Zenginlik puanınız yüksek olursa finansal olarak da zengin olma ihtimaliniz artar. Şimdi yavaş yavaş heyecanlı konulara geliyoruz. Merak ettiğinizi tahmin ediyorum. Şimdi bu zenginlik bilinci şöyle başlıyor. Zenginliğin tek ölçüsü para değil. Önemli bir ölçü ama tek ölçüsü bu değil. Dolayısıyla zenginlik bilincinde verdiğin tek savaş para üzerine değil. Bakın arkadaşlar, şunu hayatımda çok gözlemledim ben. Zenginliğin tek ölçüsünü para yapanlar o kadar hırsla odaklanıyorlar ki bu savaşı da kazanıyorlar. Ama bu savaşın acı bir kaybını da yaşıyorlar. Sağlıklarını kaybettiklerini görüyorum hayatlarında. Bu yüzden arkadaşlar hani bereketsiz sağlık anlamında bir hayat yaşıyor. Finansta zengin olabilir ama zenginlik puanı düşük. Sadece paraya odaklanıp sağlık, insan ilişkileri, aile, romantik ilişkiler ya da kişisel gelişiminizi pas geçerseniz belki bir cephede kazanırsınız ama geri kalan her şeyi de kaybetme ihtimaliniz de olabilir, kuvvetli ihtimal.
İşte bu yüzden zenginliği 5 kadranda düşünmek lazım arkadaşlarım. 5 kadranla zengin oldan bunu kastediyorum ben. Yani bu 5 kadran zenginlik bilinciyle ilgili. İşin güzel noktası bu kadranla doyumlu olursan ve dengede olursan herhangi bir kadranı da geliştirebilirsin. Finans gibi, para gibi. Şimdi finansal zenginlik para kazanmak, yatırımlarını yönetmek, finansal okur yazarlık becerileri, finansal zeka ile ilgili. Şimdi bu konuda kendine kaç puan veriyorsun? 10 üzerinden. Bunu bir puanlayalım isterseniz. Şimdi ben bunları bu akşam bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Bu canlı yayında da daha detaylı anlatacağım ve blokajları temizleme ile ilgili de bir meditasyon yapacağım. Onu şimdiden söyleyeyim. Açıklamalar kısmında canlı yayının linki akşam 10'da aktifleşecek. Bu yüzden açıklamalara bakabilirsiniz. İkincisi, bu yüzden saatlerinizi şimdiden kurun arkadaşlar. 10'da bekliyorum hepinizi. Canlı canlı konuşacağız. Sorularınızı da alacağım sizlerin. İkincisi zihinsel zenginlik. Şimdi zihinsel zenginlik de önemli. Adam çok zengin ama beyni kıt. Yani öğrenmeye, yeniliğe, entelektüel gelişime açık olmak, bu noktada potansiyelini keşfetmek, büyük amaçlarını ve bu amaçlara ulaşmak için hedeflerini biliyor musun? Bilgin var mı? Hani hangi konularda bilgiye sahipsin? Finansal olarak zengin olmak istediğin konuda bilgi sahibi misin? Yeni teknolojileri, yeni şeyleri keşfediyor musun? Yeni fırsatları göremezsin ki yoksa. Bunun üzerinden bu konudaki zenginliğinize kaç puan verirsiniz mesela? Üçüncü kadran zaman zenginliği. Zamanı kullanma özgürlüğün. Yani senin için zamanında önemli şeylere vakit ayırabilmek. Kafan her gün o gün içinde 3 önemli önceliğini belirlemeye çalışıyor mu? Belirlediğin önemli önceliklerde sürekli olarak dikkatini ve odaklamanı sağlayabiliyor musun? Yoksa dağılıyor musun hemen? İşte bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Hani zamanla inşa edersiniz bazı şeyleri. Ve diğeri de ilişkisel zenginlik. Sevdiklerinizle, dostlarınızla ve çok önemli iş anlamında sizi besleyecek çevrelerle kurduğunuz bağlantılar bakın. Sağlıklı bağlar ve tabii ki de romantizm. Şimdi onu neden tabii ki de romantizm dedim. Sonuna geleceğim. Ve fiziksel zenginliğiniz son kadranımızda. Sağlığınıza, enerjinize ve bedeninize iyi bakmak. Bedeninde kendini hareketli hissediyor musun? Bir şeyi yapmak için bile kendini tükenmiş mi hissediyorsun? Arkadaşlar o zaman para nasıl gelsin? Zamanını sen kullanmıyorsun amaç odaklı bir şekilde. Para nasıl gelsin? Zihninde fırsatları algılamıyor. Zihnin bilgiyi kullanmıyor. Kendine iş fırsatları, yatırım yapacak farkındalıkları yakalayamıyorsun. Yeni iş fırsatlarını okumuyorsun mesela, görmüyorsun. Para nasıl gelecek? Ama 4 kadranı iyi çalıştırırsan otomatik olarak diğer kadran olan finansal zenginlik de artıyor işte. Kusura bakmayın ama böyle tütsüler yakarak para mıknatısıyım ben, para bana akıyor, yaşasın, işte şuna bu kadar like yapın, paranız inanılmaz artacak gibi hurafe bile olamayacak safsatalara inanırsanız arkadaşlar böyle bir şeyde para falan gelmez. Kendinizi çok iyi kandırırsınız. Bunu size pazarlayanları zengin edersiniz arkadaşlarım.
Yani bir sistem değil. Ha onlar da kendi yollarında başarılıdır bu arada. Onu söyleyeyim. Onlar bu dediğimi uyguluyorlar bu arada. Ama bu dediğimi size söylemiyorlar. Bu 5 kadrına odaklanın. Bazı insanlar da parayı itiyor mesela. Şu negatif blokajları temizlemek o yüzden para enerjinizi arttırmak için önemli. Zenginlik bilincini destekleyen bir şey. Ben genel inanışları size söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Siz de kağıda yazın. Ne kadar inandığınızla ilgili bu sizin için ne kadar geçerliyse o kadar puan verin arkadaşlar. Akşam bununla ilgili bir meditasyon ve EFT çalışması zaten yapacağız ama siz şimdiden bu videoyu izleyerek bununla ilgili bir hazırlığınızı yapmış olun. Hani onda aşağıdaki link aktifleşecek. Onda saatlerinizi artık bir şeyleri kurun arkadaşlar. Hazırladığım linkte bekliyorum sizi. Bunlardan birincisi para kazanmak zordur. Gerçekten zor mu? Bunu bir boşaltmamız lazım blokajı. Para kirli ve yozlaştırıcıdır. Zenginlik insanı bozuyor. Benim gibi sıradan biri asla zengin olamaz. Para istemek ve açgözlüktür. Para istemek ayıptır. Para istersem yanlış anlaşılırım, yanlış anlarlar. Benden para çıkarsa geri gelmez. Gitti mi gidiyor. Zengin olsam da nasıl harcayacağını bilemem ki, saçmalarım, iyi ki kazanmıyorum. Ya zenginlik ruhsal değerlerle, spiritüel değerlerle çelişir. Alakası yok arkadaşlar. Alakası yok arkadaşlar. Yani özetle paranın kötü bir şey olduğuna dair negatif inançlar sizi parayı sevmenizi engeller arkadaşlarım. Ve başkalarında da kazananlara da irite olmanıza, onları sinirlenmenize neden olur. Ben bunları en çok şurada görüyorum. Bazen işte YouTube'da falan bakıyorum. İşte reklam alan YouTuber'lar oluyor. Hani ben almadım da hani rahat rahat konuşuyorum o yüzden şimdi. Bazı insanlar hemen yorum yapıyor. İşte reklam almışsın, reklamı koymuşsun, ortasına reklam koymuşsun. İşte kimisi de mesela bu teknoloji haberleri yapanlarda bir program ve uygulama tanıtıyor mesela. Bu ücretli miydi? Niye ücretli şeyleri tanıtıyorsun gibi şeyler söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar aslında iyi bir şey ücretli olması. O adamın takip ettiğin kişinin sponsorluk alması, reklam alması alıyorsa güzel bir şey. Şimdi ben gördüğümde seviniyorum karşımdaki kişiye. Ne güzel almış diyorum, daha da iyi olsun. Geçen gün bir arkadaşımın başına şu geldi. Onun arkadaşı bir ev aldı. Onun da morali bozuldu. İşte niye böyle? Evi çok güzeldi. İşte benim güzel değil gibi bir şeyler söyledi. Dedim ki ne güzel, daha güzel olsun. Daha güzelini alsın dedim. Sen neye odaklanacaksın dedim. Şikayete, pişmanlığa, suçluluğa mı? Yoksa yatırıma mı? Kendini geliştirmeye mi? Bunu nasıl yapacağına mı odaklanacaksın dedim. Tüm bu blokajlar işte arkadaşlar kıtlık zihniyetini yaratıyor. Mesela kıskançlıktı, kazananı aşağı çekme aslında hep buradan geliyor. Bir usulsüzlük yapmadan hakkıyla adil bir şekilde kazanana ben seviniyorum. Adam başarısıyla kazanıyorsa ya da mesela bazen uygulamalar var. Şimdi mesela eskiden ben de yapmıyordum. Olmadığı zaman da olmuyordu gerçekten. Ama itmiyordum da mesela olmadığı zaman da o programların ücretini mesela vermediğim zaman da işte niye bu adamlar para alıyor, niye böyle hep alıyorlar demiyordum mesela. Şimdi ücretini vererek hepsini Alıyorum. Çünkü bu bana bunu kullanma aslında konforunu veriyor. Özgürce kullanma konforunu veriyor ve performansını sorgulama gücünü veriyor arkadaşlar. Sorgulama gücünü veriyor. İşte bu hakkı veriyor bana aslında. Şimdi bu blokajlar hepsi aslında bu kıtlık perspektifinden geliyor. Hemen şunu hatırlayın. Kıtlık zihniyeti yokluğa odaklanıyor. Ve biliyoruz ki zihin neye odaklanıyorsa onu çoğaltır arkadaşlar. Bunu yıllarca videoda size söyledim. İlgi neredeyse enerji oradadır kuralıyla anlatmıştım. Bolluk zihniyeti ise, zenginlik zihniyeti ise varlığa odaklanır. Bir şeyler var, daha fazlası da olabilir der bak bu. O zaman fırsatlar birer birer önüne dökülmeye başlar. Bir de sözde şükür diye bir şey var. Ama ne yapalım? Elde bu var diye söylenip durmak. Aslında hiçbir şey yapmamaktır. Yani şükretmek aslında sözde şükür güzel bir şey değildir arkadaşlar. O yüzden hani kıtlık bilincinin de bir üründür. Elinizdekilerle mutlu olmaya ikna edilmek için, daha fazlasını istememek için aslında yapılan aslında manipülasyonlardır aslında bir baktığınızda. Daha iyisi olmaz, fazlasını isteme, al bu sana yeter, şükret gibi düşünceler. Üstüne bir de zaten bu kadar deyip pasif bir bekleyişe geçersin, teslimiyete geçersin, sözde de şükredersin. Seni şimdi özde şükür kavramıyla tanıştırmak istiyorum arkadaşım. Özde şükür gerçek bir farkındalıktır. Var olan imkanlarına minnettarsındır. Şu düşünceyi de yanında ilave edersin. Bunun üstüne ne koyabilirim? Şimdi bu noktada şükür bir kelime, basit bir mantra olmaktan çıkıyor bak. Hayatın akışını değiştirmek için ilk adım haline geliyor. O halde kendine şu görevi ver. Her gün gerçekten sahip olduklarına, yeteneklerinden, bilginden, işte kullandığın internette, hatta arabana kadar ve hatta bir yerde oturup içtiğin kahveye, okuduğun, aldığın kitaba kadar en ufak da olsa şimdi var olan şeylerine minnettar olurken yanında da şunu söyle. Daha iyisi mümkün mü? Diye kendine sor. Bak bu sayede başkalarıyla kıyasladığın ev örneğinde olduğu gibi hissettiğin yetersizlik sinyalleri yerine sözde şükrederek gözünü hedeften ayırmak yerine, elindekine kanaat etmek yerine zaten var ve arttırılabilir mesajını yaymaya başlarsın. Ve esas sihir de burada başlıyor. Küçük bir hamle gibi gözükse de zihninin odak noktasını değiştirdiğinde harekete geçmek ve yeni yollar bulmak da daha kolay olur. İşte bu yüzden arkadaşlar zenginlik sadece parayla ölçülebilen bir şey değil. Zenginlik bu 5 kadranla aslında ölçülen bir şeydir. Hani savaşınız sadece para olursa diğer şeyleri kaybetme olasılığımız vardır. Ama zenginlik bilinciyle hareket edersen o parayı arttırma olasılığın daha fazla oluyor hayatta. Ben hep bunu gördüm. Hani eğer finansal zenginliği kafaya koyduysanız hani finansal zekanı geliştir. Git yatırım ve tasarruf tekniklerini öğren ama tek başına buna bakma. Yani bu bir yatırım tavsiyesi falan değil tabii ki. Ama parayla ilgili yeteneklerini geliştir. Ne bileyim işte gelir gider akışıydı, fon yönetimiydi, kişisel finanstı. Şimdi ben mesela şu anda hani gene söyleyeyim 43 yaşındayım. 20'li yaşlarımda şu anda bu konularla ilgili bildiğimi bilsem Çok daha farklı olurdu. O yüzden hani yeni yılın en önemli hedeflerinden biri haline getirin. Size bu 5 kadranın bir özelliğini söyleyeyim. Eğer bu 5 kadranın 4'ü varsa biri de geliyor. Fiziksel enerjin, emek, enerji harika. Zihinsel zenginliğin harika, bilgi, farkındalık hepsi harika. İletişimsel zenginliğin var. Bir şekilde o finansal zenginlikle ilgili sana olasılık kapısı açılıyor. Ama zihnin de o olasılığı karşılayacak şekilde hazırlıklı ve bekleyişte olması gerekiyor arkadaşım. O yüzden de bu işte 5 kadranın diğer alanlarını boş bırakmamanız lazım. Şimdi geçen soru sormuştum ya, insanlar paranın yanında bir de ilişki istiyorlar. Hani tabii ki hani güzel bir ilişkim olsun, mutlu bir ilişki olsun. İlişki iki kişinin oluşturduğu bir dinamik alansa o alanda ne kadar temiz ve dengeli olacağın da kendinle olan ilişkinle başlıyor. Şimdi kendinize öncelikle ben ne istiyorum? Gerçekten ilişkide ne bekliyorum? Hani toksik bir adam mı bekliyorum? Toksik birine katlanmak mı istiyorum? Yoksa gerçekten beni sevebileceğim, sevilebileceğim bir ilişkiye mi yer açmak istiyorum? Olasılık olarak adaylarında konuştuğun, olağan olasılıklar içerisinde baktığın gerçekten bu istediğin kişi mi yani? Bağlanmak istediğiniz kişi sen de tekrar eski bir döngünü başlatabilir. Bunu bir düşünün. Mesela geride bıraktığınız yılda kendinize sorun. Daha çok eril tarafı mı baskındı yoksa dişil tarafı mı baskındı? Erkek arkadaşlar da sorsun. Hani eril tarafı mı daha çok baskın olmaya ihtiyacı var? Çoğu zaman kontrolü ele almayı mı seviyorsun? Yoksa akışa bırakıp hislerini takip etmek mi istiyorsun mesela? Dişil enerjiyle ilgili çok videom var. Aşağıda izlersiniz. Denge nerede nasıl davranman gerektiğine dair o ince çizgide aslında yatıyor arkadaşım. Basit bir ipucu vereyim. Günübirlik hayatta bazen susup dinlemek, karşıdakine alan açmak dişil enerjiyi güçlendirir. Başka bir tarafta da fikrini netçe ortaya koyup aksiyona geçiyor olman eril enerjini dengede tutar. Mesele bunları doğru zamanda ve doğru yerde aktifleştirebiliyor musun? Yoksa yanlış zamanda mı aktifleşiyor? Bunu bir düşünebilirsin. Ya geride bıraktığın şeylerde bu denge nasıl ilişkilerinde? Gerçekten beklemediğin, tahammül etmek istemediğin ilişkilere mi hep katlandın, alttan aldın? Gerçekten özünde ihtiyacın olanın peşinden mi gittin yoksa sandığının peşinden mi gittin? Ve bundan sonra sandığının peşinden gitmemek için ne öğrendin? Bunu düşünebilirsin. İlişkilerde de bu senin çok yolunu açacaktır. Bu noktaya kadar da dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Güzel bir yıl dilerim hepinize. Akşam da 10'da bir meditasyon yapacağız. Soru cevap yapacağız. Akşam 10'da sorularınızla sizi bekliyorum ve akabinde de güzel bir meditasyon yapacağız.